Bize de guatrı hemen hemen tamamen ortadan kaldırabilmek için <clears throat> büyük bir kampanya, halk bilinçlendirmesi ve devamlı müdahale sistemiyle bu projeyi biz yürüteceğiz. 3 sene sonra görülecektir ki bu topraklarda guatr kalmayacaktır. Daha çocuk yaştayken, küçükken guatr kendisini göstermeye başladığında erken tanı ve teşhisle tamamen ortadan kaldırabilecek bir bilinç düzeyine biz erişeceğiz. Bu diğer bir örnek de sivil toplum örgütlerini sizin anlamanız içindir. Bizim Türkiye Ana Çocuk Sağlığı Vakfı'ndaki arkadaşlarımız gönüllüdür. Buraya geldiklerinde biz sadece otel ve yemek paralarını veriyoruz. Hiçbir doktor ücreti ödemiyoruz arkadaşlar. Hasan Bey Ankara'da Büyükşehir Belediyesi'ne ait hastanede çalışıyor. Ekibiyle beraber buraya gönüllü geliyor ama bizim sağlık müdürlüğümüzdeki ebelerimiz, hemşirelerimiz, doktorlarımız da bu işte gönüllü olarak taramaları yaptılar. Ben onlara da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bütün doktorlarımızı tebrik ediyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurtuluşu, askerimizin sınırda beklemesi, kendini dimdik tutması, çağdaş düzeye ayak uydurmamız konusu tamam. Ama ben ölçü olarak şunu da veriyorum. Gönüllü olarak bütün tıbbiye mezunlarının fakülteden mezun olduklarında, ihtisası yaptıklarında ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti gerek duyduğunda Şırnak'ın en ücra köşesinde, Hakkari'nin en ücra köşesinde Türk milletine hizmetten gurur duyuyorum diyebilip ve hizmete koşabilen yiğitlerin çoğaldığı zaman olacaktır. Ben bu anlayıştaki bütün doktorlarımızı, bütün sağlık çalışanlarımızı tebrik ediyorum.
Bu konuda gerçekten sizin aracılığınız çok önemli. Çünkü bizler dünyada en sık televizyon izlenme oranı olan ikinci ülkeyiz. Sizden istirhamım şu. Birinci olarak bu yanlış bir suçlama var. Kara lahana. Kara lahana son derece faydalı bir gıda. Ancak 4 kilo günde yendiğinde guatr oluşturabilen maddeler var. Bunu serbestçe tüketebilirler. Birinci mesajımız bu. İkinci mesajımız, özellikle boynun ön bölgesinde yutkunmakla hareket eden bir kitle görüldüğünde en yakın sağlık merkezine başvurmaları. Bize genelde guatr hastalarını daha önce teşhis koyduğumuz hastalar getirir. Son derece ve %30 olarak. Yine bu konuda aynı kara lahana gibi Karadeniz'in adı çıkmış. Yoksa Güneydoğu'da, Doğu Anadolu'da, Antalya yöresinde, Bolu Gere'de, İç Anadolu yöresinde belki daha sık oranda bu hastalık ortaya çıkmakta. Ve dediğim gibi tiroid kanserleri de guatrın bir çeşidi olan bölgede sürpriz bir şekilde normalin de altında 3
Guatr yok biliyorum.
Buradaki hocalarım yok dedi. Ankara'da gelen hocamız var dedi. İkisi arasını bulsun bizi tedavi etsinler diyeceğim ama zannedersem ben sürekli kontrollerimizi yaptırıyorduk. Daha geçen hafta kontrollerimizi yaptırdık. Guatr yoktu. Ama Sayın Hocam bir şey tespit etmiştir ufacık da olsa. İnşallah hocamızla beraber muayenemiz olacağız, tetkiklerimizi yapacağız. Gereken her şeyi yapacağız.
İnşallah tabii. Bir de şunu belirtmek istiyorum. Yani guatr hastalığı dünyada %100 tedavi edilebilen kanser türlerinden birini barındırabilir. Yani her guatr kanser anlamında değil ama en kötü ihtimalle kanser bile çıksa %100 tedavi edilebilen bir kanser tipidir. Hiç tedavi edilmese bile 10 yıl yaşam mümkündür. Bu münasebetle özellikle tiroid kanseri teşhisi konulan hastalarımızın hiç çekinmeden ameliyat olmalarını öneririm.